Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Ben Ekrem Şahin. Bugün size tanıtmaya çalışacağım cihaz, Servo firmasının üretmiş olduğu S P M bin iki yüz modeli küp model Power Mixer amfimiz. Ses sisteminin kullanıldığı her yerde kullanılabilen bir cihaz ama bu cihazda bizim e, arzu ve isteğimiz üzere küçük bir değişiklik yapılarak gönderildi. Önce onu paylaşayım sizinle. Birinci ve ikinci kanala phantom özelliği konuldu. Birinci ve ikinci kanalı phantom olarak phantom mikrofonları, yani voltajla beslenen mikrofonları çalıştırmak istediğinizde bu kanalları aktif hale getirmenizin kolaylığı burada küçük bir buton konulmuş. Bu butona bastığınız an bu kanallar phantom özelliğine geçiyor. Phantom mikrofonları, stüdyo mikrofonlarını bu cihazda kullanabiliyorsunuz. Başka cihazlarda kullanabilir miyiz? Küp modellerin birçoğunda phantom özelliği olmamasına rağmen yatık modellerin yüzde doksan beşinde, yüzde doksan dokuzunda phantom var ama yatık model e, cihazları, konsol tipi dediğimiz yatık cihazları her yerde kullanmıyorlar. Örnek veriyorum, camide bunlar pek de tercih edilmiyor. Bunun bazı sebepleri var. Yer işgal ettiği yer, taşıma kolaylığı vesaire gibi bazı sebeplerden küp model tercih eden kullanıcıların e, avantajına olan bir sistemdir küp model ve e, phantom sistemi. Onun için phantom artık küp modele de girmiş ve bu şekilde e, imalatı devam ettiriliyor. Şimdi arkadaşlar bu cihaz iki çarpı bin iki, iki çarpı altı yüz yani bin iki yüz wattlık bir cihaz. dört ohm e, çıkış empedansına sahip. sekiz kanal girişi var. Baştaki iki kanalı hem kırk sekiz fantomda kullanabiliyorsunuz. İstemezseniz de normal mikrofon ya da line giriş olarak kullanabiliyorsunuz. sekiz kanalın sekizinde kullanabiliyorsunuz. Mikser çıkışından bir başka cihaza aktarım yapabiliyorsunuz ya da aktif kolonlarınız varsa, hani bazen derler ya, ben işte müzik yaparken aktifi bir kabinim var, nereden alırım? Buradan alabiliyorsunuz. Aktif kabini bağımsız çalıştırabiliyorsunuz. Ya da yine bir aktif hoparlörü camide hoca ezan okurken kendi sesini duysun diye buradan alıp çalıştırabiliyor. O imkan verilmiş. Kayıt çıkışı var. Bir başka cihaza kaydedebilmek adına profesyonelce bir kayıt çıkışı konulmuş. İsterseniz sesler çok temiz. Kayıt yapabiliyorsunuz. Şimdi O kırk sekiz fantomu birazcık açıvereyim mi nerelerde kullanılır diye. Dedim ya, ses kaydı yapacaksanız ses kayıtlarında kullanılabilir. E, stüdyo tipi phantom mikrofonlarda kullanılabilir. Camilerde ise bu evde kayıt yapacak müzisyen arkadaş vardır. E, stüdyo ortamı gibi o phantom mikrofonu kullanarak kayıt yapabilir. Ama e, camilerde de artık phantom mikrofonlar tercih ediliyor. Sürekli pil al, pil al, pil al, pil alım derdinden biz rahatsız olduk diyen imam arkadaşlar var. Bir sefer mikrofonu alıyorsun, artık daha pil almıyorsun, o gerekli e, beslemeyi cihaz sağlıyor. Peki orada niye kullanılıyor? Hassas ve hassas bir ses alma özelliği var. Uzak mesafelerde net ses alabilmek adına bu tür mikrofonlar tercih edilir ve bu tip cihazlar tercih edilir. Sesleri daha net alalım diye. Mesela mihrapta kullananlar var. Hutbede kullananlar var. Ve şeyde kürsüde kullananlar var. İşte mikrofonu böyle ben çok da yaklaştırmayayım ya, olduğu yerde ses alamaz mı? Evet alır. Bu, bu sistemin özelliğini kullanarak o mikrofonlarda çok net ses alma imkanını sunuyor. Şimdi dedim ki iki çarpı altı yüz watt, yani bin iki yüz watt bir cihaz. Peki bin iki yüz watt cihaz, yani altı yüz watt bir çıkışı, altı yüz watt diğer çıkışı. Peki bunu camide kullanacaksak, düğünün haricinde, salonun haricinde, onlar da biliyorsunuz normal kabini takarsınız ve kullanırsınız ama camiler biraz farklı. Camilerde e, hat trafolu hoparlörler tercih edilir. Bunun sebebi empedansı dengelemek içindir ve çok sayıda hoparlör bağlamak içindir. Mesela bazı camiler var, altıdan, sekizden, ondan başlar hoparlör sayısı yirmi, otuz, kırk, elliye çıkan camiler var. Peki bir cihaz ona cevap, evet bir cihaz hat trafosuyla o sisteme cevap veriyor. elli bir tarafa, elli bir tarafa bağlayabiliyorsunuz. Tabii böyle bir şey yüz, yüz e, mikrofon şeyli, hoparlörlü cami pek de yok. Ama size o kadar imkan veriyor. Bu şekliyle değil de o durumda da camilere kurduğumuzda biz bunun hat trafolu olan şeklini gönderiyoruz müşteriye. Hat trafolu oluyor ve hat trafolu çıkışı kullanıyorsunuz camilerde ve okulların koridorlarında çok sayıda hoparlör varsa. Şimdi sizden gelen soruları toparlayıverip merak ettiğiniz şeylere cevap veriyorum. Mesela bir hoca sormuştu. Demişti ki biz bu cihazın hem içeriye hem ezana kullanabilir miyiz? Evet, kullanabilirsiniz. Cihazın bir çıkışını iç sisteme verirsiniz. on, yirmi, otuz kaç hoparlör takacaksanız hat trafolu olarak takarsınız. İçeriye bütün mikrofonları verirsiniz. İçeriden ses alırsınız. Aynı anda ezan okunacaksa dışarıya da ezanı verirsiniz. Ezanı içeri duymaz.
Duaları namaz kıldırırken de dışarı duymaz. Siz istemiyorsanız, ama istiyorsanız ikisini de birbirine duyurma imkanınız da var. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Sadece pan ayrımından yapıyorsunuz. Hangi mikrofonu dışarıya verecekseniz sağ çıkışa verdiniz, sağa çeviriyorsunuz, dışarı gidiyor. Sol çıkış içeriye verdiniz, panı sola çeviriyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor? O kanaldaki takılı olan mikrofonlar, sağa çevirdiğiniz mikrofonlar da içeriye geliyor. Bütün detayları ve bütün teferruatları videolarda tek tek sizin kafanıza takılan sorunları pek de anlatamadığımız ya da çok izahına derin giremediğimiz olduğu zaman da ne yapıyorsunuz? Ben size telefon veriyorum videolardan sonra, altına yorumda telefonumu veriyorum. Arıyorsunuz, dakikalarca anlatıyorum. O şöyledir, o böyledir diye yine aynı şeyi söylüyorum. Aradığınız takdirde yine bütün detaylarıyla size izah edebilirim. Ha, şimdi dedim ya notlar alıyorum unutmayalım diye. Çift efekt olduğunu söyledim. Gücü ve empedansını anlattım. Şöyle bir şey daha ilave edeyim. Yine e, devamında farklı konularında anlatacağım. Arkadaşlar, bu cihazdan bahsetmiyorum. Bütün cihazlarda yaşadığınız bir sorun var. Hatta oto amfilerinde bile. Sizin cızırtı dediğiniz sorun var ya, hani cızırtı geliyor dediğiniz. Ya da otocu arkadaşlar diyor hoparlöre motor sesi geliyor dediği ses. Ya da hocaların camide ya biz mikrofonları takıyoruz bir cızırtı geliyor dediğiniz ses var ya, biliyorum ki aslında cihazdan çok onunla ilgileneceksiniz. Ama tekrar ediyorum, bu cihaza has bir sıkıntı değil. Sıkıntıyı anlattığımda cihazdan olmadığını anlayacaksınız. Cihazlardan kaynaklı sıkıntı vardır, o da ayrı. Bu cihazda zaten öyle bir sıkıntı hayal dahi edemezsiniz. Çok temiz sesler olan bir ürün ve çok sağlam bir ürün. Şimdi mikrofonları takmışsınız camide, hoparlörleri bağlamışsınız. Çok güzel sesler alıyorsunuz. Bir cızılama geliyor, cız ses geliyor. Bu da sizi rahatsız ediyor. Önce bunu bir nereden geldiğini tespit edelim. Diyeceksiniz ki nasıl tespit edelim? Çok kolay. Kaç tane mikrofonunuz takılı sizin? Diyelim ki dört tane. Müezzin var, mihrap var, kürsü var, hutbe var. Dört tane mikrofonunuz takılı. Velev ki beş olsun, altı olsun, her neyse. Şimdi siz cihaz açık iken, sesler verilmiş iken birinci mikrofonu bir çekin, kabloyu. Dinleyin. Cızırtı gitti mi, devam ediyor mu? Cızırtının devam ettiğini düşünelim. Tekrar biri yerine takın. İkiyi çekin.
Yine cızırtı devam ediyor mu bakın. Farz edelim ki devam ediyor. Tekrar takın. Üçü çekin. Üçüncü mikrofonu. Bir de baktınız ki dinlediniz, cızırtı diye bir şey kalmamış. Kesilmiş. Şimdi cızırtının kaynağını bulduk. Sizin çektiğinizde, fişini çektiğinizde cızırtının kesildiği kanal, hangi mikrofon o kanala bağlıysa o mikrofonunuzda sıkıntı var. O mikrofonun kablosunu değiştirebilirsiniz. O mikrofonu komple değiştirebilirsiniz. Sorunun kaynağı fişini çektiğinizde cızırtıyı kesen mikrofon. Her neyse sorunun kaynağı bu. Çözümünü de söyledim. Önce kablodan, sonra da mikrofondan başlayın değiştirmeye. Buraya kadar anladık mı? Ders, de, derseniz ki e ben dördünü de çektim, cızırtı yine kesilmedi derseniz o zaman demek ki girişlerde değil sizin ayarlarınızda bir sorun var. Peki ayarlarını da doğru yaptık. Yine cızırtı kesilmedi. O zaman elektriksel bir sorun olduğuna bakarız. Yani binanın elektrik sisteminde bir sorun olduğuna bakarız. Elektrik sisteminde de mi sorun yok? O zaman doğru topraklama verilmiş mi ona bakarız. Doğru topraklama verilmesi gerekir. Şunu da demeyin. Biz hepsini denedik. Benim cihazımda kesilmiyor. Eğer senin cihazın bahsettiğimiz fabrikasyon bir ürünse cihazdan kaynaklı değildir. Senin cihazında da sorun ortadan kaldırılır ama merdiven altı ne olduğu belirsiz cihazlardan bahsediyorsan ben onları anlatmıyorum zaten. Şimdi sevgili dostlar, ya çok mu kaptırıyorum ben acaba? Bilgisayar takan okullarda bunu çok yaşıyorum. Bilgisayar takıyoruz diyor. Sesler hepsinde tertemiz hocam diyor. Bilgisayarı laptop takıyorum. Laptopu taktığımda diyor birden cızırtı geliyor diyor. Önce laptopunuzun ses kartı kaliteli mi ona biz bakarız. E orada ses kartını değiştiremeyeceğimize göre biraz daha basit çözümlere yönelelim şimdi. Laptop'tan bu cihaza bağladığınız kabloyu kaliteli kullanın. Laptop'tan cihaza getirdiğiniz kabloyu kaliteli kullanın. Basit, böyle kürdan gibi ince kablolar, bakır oranı düşük kablolar kullanmayın. İki, onu da yaptık yine kesilmedi diyorsanız doğru tonlama temel kuraldır. Doğru tonlayın. Bilgisayarın seslerini sonuna kadar açıp da equalizer'ları V yapıp da ondan sonra da efendim cihazdan cızırtı geliyor demeyin. Kabloyu değiştiniz, tonları düzenli yaptınız ama bilgisayarı taktığınızda yine cızırtı geliyor. Yaşadığım bir e, Durumu sizinle paylaşayım. Ali'den ben bir iki yüz yirmi power kablosu isteyeyim. Şimdi laptopu taktığınız, genelde okulların birçoğunda artık yeni sistem ama birçoğunda elektrikte topraklamanın e, tam yapılmadığını gördük biz. Ya da eski binalarda özellikle topraklama yeterli olmuyor. Bu durumda şunu yapın. Bu bilgisayarınıza takılı taraf diyelim. Bunu da götürüp prize takıyorsunuz ya. Şu kısmı bantlayın. Şu kısmı, toprak hattı kısmını bantlayın. Buradan bir bant çekin, şerit bant. Burayı kapatın. Bura prize temas etmesin. Prizdeki toprak uçlarına teması kesin. Ters bir bilgi değil mi? Halbuki toprak hattı istenir. Ama siz deneyin. Biz bunu daha önce defalarca gördük. Prizdeki bahsettiğim yeri bantladıktan sonra duvara takın. Emin olun ki o cızırtı dediğiniz sesler kesilecektir. yüzde doksan dokuz nokta dokuz size garanti ederim. Laptoplardan bahsediyorum. Peki laptoplarda bu kablo önemli de mikrofonlarda önemsiz mi? Yine camilere bakıverelim. Cihaz ile en uzak mikrofonun arası bazı yerlerde otuz metre, bazı yerlerde kırk beş elli metre, bazı yerlerde yirmi metre. Ciddi bir mesafe. Birçok yerde halının altından gitmiş, duvarın dibinden gitmiş, dolanmış, kırk metrelik yer çıkmış altmış metreye. Kabloyu kaliteli kullanmak zorundasınız. Sıkı sarım yapılmış, bakır oranı yüksek. Kaliteli kablo kullanmak zorundasınız. Şimdi ben burada tutup da şu marka demem. Ararsınız, konuşuruz, ayrı mesele. Kablo kaliteli olmazsa evet o bahsettiğiniz cızırtılar arkadaşlar kaçınılmaz şekilde yine yapacaktır. Yine sizden gelen soru. Bu cihazlarda biz yatıklarda sıfır desibel kuralını anlattık. Diyor ki benim cihazımda P F L düğmesi yok, o buton yok. Ben nasıl sıfır desibel yaparım? Bunu da yapamaz mıyım? Yaparsınız. Ama bir kural vardır cihazların tamamında. Ana volümler yani master volümler sona kadar açılır. Son kaç? on. Öyle diyelim. Bazı cihazlarda yüz diye gösterir. ona kadar açtın ya. Bir volüm kısarsın, dokuza getirirsin. Bitti. Ana volümleri serbest bırakın. Ana volümlerin üzerindeki bas volümlerini saatin on iki yönü ortaya alın. Tiz volümünü yine saatin on iki yönü ortaya alın ya da ya da sadece saatin bir yönüne kadar çevirin tizleri. Mitler saatin orta, on iki yönünde ortada kalsın. Tizleri belki bu kadarcık, şu kadarcık çevirebilirsiniz. Hepsi bu kadar. Ana volümler, master volümler bu şekilde olmalı ve sona kadar açık. Sona kadar açınca ses çok çıktı dediklerini çok duydum. E mübarek, nerede ses çok çıktı? Birinci mikrofonda kız. Birinci mikrofonun volümü elinde senin.
Volümünü kıs. Nereye kadar kısacağım? Önce burayı da flat yap. Bunun da basını, tizini, midini ortaya getir. Volümü sen en yüksek sesi verdiğin zaman buradaki gösterge lambalarından en üstteki pik yazan kırmızı lambanın yanmayacağı noktaya kadar aç buradaki volümü. Çok yüksek bir ses verdin. Canlı müzik olabilir, ezan olabilir, her ne laptop'tan gelen müzik olabilir. Kırmızı lambaya gelmeyecek kadar aç volümü. Ama ana volümleri ayarladık, dokunma artık oraya. Hangi kanala girmişsen o kanalın sesini kırmızının bir altında kalacak kadar aç. Diğer mikrofonu da aynı aç, diğer mikrofonu da aynı aç, diğer müziği de aynı aç, diğer laptopu da aynı aç, orgu da aynı aç. Ne çalıyorsan, bu cihaza ne girmişsen kırmızıya dayamayacaksın sesi. Al sana sıfır desibel kuralı. Diyor ki ben diyor kırmızı lambayı yakmadığımda ses az geliyor diyor. Ya hoparlörün sesi bu kadar, cihazın sesi de wattı gücü de bu kadar. O zaman büyük cihaz alacaksın, altına power koyacaksın, kaç watt'a ihtiyacın varsa hoparlör sayını ya da wattını gücünü çoğaltacaksın. Biz cihazın, bu ne dedim? Bu bin iki yüz watt. altı yüz watt, altı yüz watt alırsın. Sen bundan bin watt alacağım diye uğraşamazsın. Bu altı yüz watt. Senin ihtiyacın iki bin watt mı? Git iki bin wattını iste. Yani neyi neyle kullandığın. E benim altımda araba var. Son hızı iki yüz yirmi yapıyor. Evet ben yetişmek zorundayım. İstanbul'a üç yüz elli ile gideceğim. E gidemezsin kardeş. O zaman başka araba alacaksın. Ya da uçağa bineceksin. Bu da bunun gibi. Şimdi arkadaşlar bakalım. sıfır desibeli geçtik. İçeri ve dışarı kullanımını anlattım. Oto, oto grubunda da şimdi bununla ne alakası var oto grubunun? Otocu arkadaşlar da bekliyor. Ya tam cızırtı dedi, demişken benim aracımın motor sesi içeriye geliyor, onu da bana anlatıver diyenler oluyor. Ben de bir konu üzerinde yoğunlaşmak yerine sohbet amaçlı hepsi, hepsine değinmeye çalıştığım noktalar oluyor. Hazır cızırtıya değinmişken oto grubunda da cızırtının sebeplerini size hafif birkaç cümleyle hatırlatayım. Kapasitör kullanmıyorsanız cızırtı yapabilir. Yapar demiyorum, yapabilir. Aküleriniz yetersiz geliyorsa cızırtı dediğiniz sesi yapabilir. Motorun oluşturduğu e, manyetik alan ya da o frekansları teybinizin çekmesi mümkündür. Bluetooth kullanıyorsanız Bluetooth'un bunu çekmesi mümkündür. Cızırtı yapabilir. Kablolarınız tam temas etmiyorsa, taktığınız soketler tam temas etmiyorsa, özellikle şase kısmı tam temas etmiyorsa ya da kırıksa ses gelir ama cızırtı yapabilir. Otomobilinizde teybin aküden aldığınız şasenin haricinde teybin dışından aracın şasesine de e, topraklama verirseniz cızırtıyı kesme ihtimaliniz var. Ama bunun sebebi o kadar çok ki Çözümleri de o kadar fazla ki farları yakarsınız, cız cız, özellikle dörtlülerde gelir falan. Kontağı kapatın, tekrar açın, kesilme ihtimali var gibi. Yeni nesil cihazlarda da yapıyor bu, yeni nesil araçlarda diyeyim. Birçok sebebi var arkadaşlar. Şimdi bu cihazı nerelerde kullanabileceğinizi söyledim. Okulda kullanabilirsiniz, camilerde kullanabilirsiniz, e, kafeterya tarzı yerlerde kullanabilirsiniz. Sesin lazım olduğu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yatık cihazla bunun arasında önce görsel farkı var, sonra bunda equalizer yok, onda equalizer sistemi var. Equalizer dediğimi anlıyorsunuz, o frekanslarla oynayabildiğiniz. Zaten onları da çok oynamanızı tasvip etmiyorum. Onda da sıfır desibel kuralına uyun. Peki arkadaşlar, şimdi bu cihazı size anlattıktan sonra bilmek istediğiniz konular olursa bu cihaz hakkında ya da servo biliyorsunuz sadece bu cihaz üretmiyor. Birçok modeli var. İstediğiniz her alanda her ihtiyaca cevap, cevap verebilecek ürünler üretmiş adamlar. Orada sıkıntı yok. Bugün bunu ele aldım ve bunu anlattım ben. Yatık modeller mesela geçen anlattım. P yüz altmış S'ler çıktı. Çok güzel. Mükemmel cihazlar. Yatık model. Dek mikserleri var. Yani ürün çok. Bugünkü konumuz buydu. Bilmek istediğiniz konuları bana sorun ama bir şeyi daha söyleyeyim arkadaşlar. Bütün cihazlarda bir line çıkış, line giriş, bir de mikrofon girişi vardır. Yani line girişler giriş frekansı düşüktür, mikrofon girişleri ise yüksek tutulmuştur. Siz mikrofon girişine merkezi ezan sistemi takamazsınız, takmamalısınız. Ya da mikrofon girişine merkezi vaaz takmamalısınız, takamazsınız. Ya da mikrofon girişine laptop takmamalısınız ya da org takmamalısınız, takamazsınız, doğru değildir. Line girişleri kullanmanız gerekir. Klavye girişi, klavye taktığınızda mikrofon girişi kullanmamalısınız. Line girişler kullanmalısınız. Mikrofon, mikrofon için kullanılır. Mic yazan girişleri sadece mikrofona kullanın. Bu önemli bir detay. Bazen yanlış kullanıyorsunuz. Hatayı kabloda, cihazda, kurulumda, e, tonlamada arıyorsunuz. Evet, onlarda da hata olabilir ama siz de doğru kullanmak durumundasınız. Mesela şey soruyorlar. Bu cihazda diyor kaç çıkış var diyor. Evet, bu cihazda dört tane speakon çıkış var ama bu cihaz stereo bir cihaz. Sağ ve sol iki, iki çıkış. O dört çıkışın ikisi birbirine, ikisi birbirine paralel. Mesela şöyle diyorlar, ben bunun bir çıkışından diyor bir kabin alsam diyor düğüncü kardeşim. Evet, o kabinden diyor üç dört beş tane atlasam diyor cihaza yük olur mu diyor. Ya o çıkıştan <laughs> o çıkıştan gitmiyor mu mübarek? Şimdi sen sol koluna on kiloluk bir çanta alsan, desen ki üç tane daha on kiloluk çanta var, koluma ağırlık olmasın diye ucuca bağlasam olur mu diyorsun. Şimdi ne oldu? otuz kilonun hepsi de tek kola binmedi mi?
E bunda da aynı şey söz konusu. Bir çıkıştan aldığın kabine istersen bir tane, istersen üç tane paralel yap, bir çıkışa binmiş oluyorsun ve empedansı düşürüyorsun. Empedans düştüğü zaman cihazı kısa devreye sokarsın. Ben mesela bu cihaz dört ohm'da çalışır dedim ya, üç ohm'a kadar indiğimiz oluyor ama dört ohm'da çalışır. Bu ne demek? Bir hoparlörünüz sekiz ohm'dur bir kabininiz. Bir kabinde iki tane hoparlör varsa kule ise dört ohm'a indi zaten. Bu şekilde bir kule sağa bir kule sola takarsın. Ya bende iki yollu var, o zaman iki bir tarafa iki bir tarafa. Ya da bilemedin üç tane e, iki yollu bir tarafa, üç tane iki yollu bir tarafa takabilirsin. Evet, var mı ki başka bir şey arkadaşlar? Evet. Şimdi ben e, videomu burada noktalıyorum. Sizi daha fazla sıkmayayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim videolarım çok öyle resmi konuşmalar ya da teknik terimlerle anlatmam. Bütün kardeşlerimin anlayacağı şekilde izah etmeye çalışırım. Size fayda sağlayabilmeye çalışıyorum. Faydalanabildiyseniz, bu bilgiler size yararlı olduğunu düşünüyorsanız siz de lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Beni gece yarısı değil de <laughs> gün içerisinde aramanızı özellikle rica ediyorum. Çünkü yoğunluktan dolayı istirahate ihtiyacımız oluyor. Yola bele gidiyoruz. O saatlerde çok uygun olmadığımı bilmenizi isterim arkadaşlar. Gün içerisinde aradığınızda da müsaitsem size zaten döneceğim. Telefon numaramı videonun altına veriyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Bir başka konuda, bir başka videoda görüşelim. Allah'a emanet olun.